Merhaba, ben Mikail Karaca. Bugünkü konumuz inşaatın toplam alanı aynı kalacak şekilde kat sayısı değişirse inşaatın maliyeti değişir mi? Ama kilit bölüm inşaatın toplam alanı aynı kalacak. Bunu iki örnekle açıklayalım. Birincisi mesela yangın merdiveni. Binamızın, yapımızın yüksekliği 21.50'yi geçtiği zaman yangın merdiveni zorunluluğu geliyor. Yani bu ne demek? Yani benim binam mesela 7 katlı yerine 8 katlı bina yapmış olsam ikinci merdiven yapma zorunluluğum var. İkinci merdiven yapınca tamam yapayım, ne olmuş ki? Ya olur mu? O merdiveni yaptığınız zaman o merdivenin bir işçiliği var, betonu var, demiri var, merdivenin üstünde mermeri veya graniti var, onun altında kum var, çimento var, harcı var, merdivenin korkuluğu var, merdivenin etrafındaki duvarlar var, orada alçısı var, boyası var, zımparası var, yani oranın aydınlatması var, yangın merdiveninin yangın kapıları var, kaçış kapıları var, basınçlandırma motoru var gibi birçok etken devreye girmiş oluyor. Şimdi siz sistemde bunların hepsini nasıl hesaplayacaksınız? Hesaplayamazsınız. Fakat biz nasıl yapıyoruz? Bütün bu değişkenleri birbirine entegre ettiğimiz için sadece binanın yüksekliği değiştiğinde o yönetmeliği bir sisteme yüklediğimiz için otomatik olarak bunların hepsini her birini kendi kategorisine hesaplamış oluyor. Mesela başka bir örnek verelim. Binamız 9 katlı diyelim ki. Mesela bir katımızda 400 metrekare olsun. Toplam 3600 metrekare binamız var. Biz dedik ki katımız 400 metrekare olmasın. Bir kat daha yüksek yapalım. Böyle bir hakkımız olduğunu düşünün. Emsal hesabı olduğunu düşünün. Bir katımızı 360 metrekare düşürdük ve 10 katlı yaptık. Yani 9 katlı katı 400 metrekare yapmadık. 10 katlı katı 360 metrekare yaptık. Toplam alan aynı. Fakat ne değişti? Binamız 10 katlı olduğu için ikinci asansör koyma zorunluluğumuz geldi. Yani ikinci asansör koyduğumuz için maliyet mesela ilave olarak bir 700-800 bin veyahut da 1 milyona kadar bir maliyet artışı olmuş olacak. Bunu sistemde siz veyahut da bir Excel tablosunda hesaplamanız mümkün değilken biz bu şekilde yönetmelik değişikliklerinin hepsini sisteme entegre ediyoruz. Farkında bile olmadan hepsini doğru bir şekilde hesaplamış oluyorsunuz. İşte inşaat hesabının ufak detaylardaki önemi burada meydana çıkmış oluyor.